Bartın 1. Uluslararası Çevre Şöleni etkinlikleri kapsamında Dünya Bisiklet Günü münasebetiyle Bartın Belediyesi tarafından bisiklet turu düzenlendi. Bartın Valisi Nurtaç Arslan'ın da katılımı ile gerçekleşen etkinlik büyük ilgi gördü. CHP İstanbul Milletvekili ve Anayasa Hukukçusu İbrahim Kaboğlu Bartın'da konuştu. Kaboğlu açıklamalarında insanlar hukuki güvenliğe sahip olduğu sürece iktisadi güvenliğe sahip olabilirler ifadesini kullandı. Bartın Belediyesi tarafından gerçekleştirilen 1. Uluslararası Çevre Şöleni etkinlikleri kapsamında bugün Cumhuriyet Meydanı'na El Emeği Göz Nuru Pazarı ve çocuklar için oyun parkları kuruldu. Bartın Üniversitesi Spor Bilimleri öğrencisi milli sporcu Dilara Uçan, Avrupa Halter Şampiyonası'nda kadınlar 76 kiloda 2 bronz madalya kazandı. 2022 yılında da mavi bayrak almaya hak kazanan İnkum Tatil Beldesi bayrağına kavuştu. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı ve Mavi Bayrak Koordinatörlüğü tarafından yapılan denetimler sonucunda Mavi Bayrak Bartın Belediyesi'ne teslim edildi.